ThetaHealing. Her ne kadar şifalar ve okumalar birbirinden farklı olsalar da siz ThetaHealing ağacının farklı dallarına aşinalık kazandıkça bu iki farklı taraf er ya da geç birbirlerine harmanlanacaklardır. Anında şifanın ilk örneklerinden birinde bir atın kırık bacağının şifa bulmasına tanıklık etmiştim. Bu tür olaylar farklı hastalıklar üzerinde deney yapmaya devam etmem konusunda beni cesaretlendirdi. Theta Healing'in kanser gibi hastalıkları tedavi etmekte kullanabileceğini fark ettim. Sally adındaki ifadesiyle her şeyi yaratanın inayetini ortaya koyuyor. Benim adım Sally. Haziran 2001'de bana kafamın arkasındaki bir benden kaynaklanan malign melanom teşhisi kondu. Bu teşhis yıkıcıydı çünkü melanom için etkili bir tedavi yöntemi yoktu ve genellikle öldürücüydü. Ameliyatımın ardından doktorlarla yapılan birkaç görüşme ve birkaç patoloji incelemesinden sonra 11 Eylül 2001'de beynimde lezyonlar bulundu. Bu haber de yıkıcıydı çünkü beyne yayılan malign melanomun tedavisi yoktu. Bu hastalıklara biçilen ömür süresi 4 ile 6 ay arasında değişiyordu ama bazı durumlarda 4 hafta kadar da kısa olabiliyordu. Bu haberden sonra Vianna'dan haberim oldu. Bir anne dostumuz onun ciddi sağlık sorunları yaşayan insanlara yardım etme konusundaki başarısını duymuştu ve ona ulaşmamız için ihtiyacımız olan bilgiyi bize verdi. Vianna baştan beri harikaydı. Çok yoğun bir programı olmasına rağmen benimle acil bir görüşme ayarlamayı başardı. İlk seansta beyin lezyonlarını ortadan kaldırdı. Bu seans sonrası çekilen beyin MR'ı onların gerçekten de gittiğini gösterdi. Daha sonra Vianna kanımı temizledi ve John Wayne Kanser Enstitüsü'nde yapılan özel bir test kanımda melanom hücrelerinin olmadığını doğruladı. Bu benim kanserden tamamen kurtulduğum anlamına geliyordu. Her ne kadar bu iyileşme mucizevi olsa da Vianna ile ilgili etkileyici olan tek şey bu değildi. İlk ziyaretimde bana eski diş köklerimin kanallarında sıkıntı veren pimlerin olduğunu söylemişti. Gerçekten de 2 ay sonra yıllar önce gördüğüm bir kanal tedavisinde konulan gümüş pimlerin kırılıp ağır iltihap yaptığı ortaya çıktı. Ayrıca beynime yapılan ışın tedavisinden sonra tat alma duyumu da kaybetmiştim. Zaten bu söz konusu tedavinin sık görülen yan etkilerinden biriydi.
Seanslarımızdan birinde bundan Vianna'ya söz ettim. O da ışın tedavisinin etkileri üzerinde bir ayarlama yaptı ve o gece yeniden tat alabildim. Vianna bana ve eşime her zaman son derece saygıyla ve arkadaşça yaklaştı. Programı tamamen dolu olduğunda bile beni görmek için bir fırsat yarattı. Kendindeki şifa güçlerini aşan bir şekilde samimi ve şefkatli bir insan. O, şifalarda Yaradan'ın hakkını teslim ediyor ve kendinin sadece elçi olduğunu belirtiyordu. Onun mesajı bana yeni bir hayat ve umut oldu. Hiçbir doktor bendeki değişimleri açıklayamadı ve hepsi de bu ölümcül hastalığın kendiliğinden ortadan kaybolmasına çok şaşırdı. Ama ben bunun nedenini biliyordum ve artık dünyanın geri kalanını da bunu öğretebilirim. Vianna gerçekten mucizeler yaratan biri. Evet, Sally iyileşme sürecini engelleyen herhangi bir bilinçaltı programa sahip olmayan birine harika bir örnek. Sally psikolojik yapısından dolayı anında şifalandırmayı kabul etmeye hazırdı. Tıpkı benim böyle bir şeye tanık olmaya hazır olmam gibi. Sally'e vücut taraması yaparken bana onun bir kimya tesisinde çalıştığı için melanom geliştirdiği söylendi. Bunun doğruluğunu onaylamak için biraz onun hafızasını deşmem gerekti ama sonra Sally biraz düşündü ve bana birkaç yıl önce bir kimya tesisinde çalıştığını söyledi. Bu bana hastalığın nedeninin radyasyon veya kimyasallarla bağlı olmak üzere çevresel olduğunu düşündürdü. Onun inanç sistemlerini yeniden programlamamıza gerek kalmadan iyileşebileceğinden emin oldum. Şifalar gerçekleşirken Tanrı'nın Sally'nin beyninden lezyonları çekip çıkardığına şahit oldum. Bu anında gerçekleşen bir iyileşmeydi ve onun bedeninin Yaradan'ın sevgisiyle değiştiğini ve iyileştiğini hissedebiliyordum. Bu enerji benim alanıma bir anda girdi ve sonra benden çıktı ve ikimize birden geri döndü. Sally'nin o an iyileştiğini bildim. Şimdi size adım adım şifa işlemini göstereceğim. Şifacı, var olan her şeyin yaratıcısıdır ve siz sadece bunun gerçekleşmesini izleyen gözlemcilersiniz. Şifaların ilkeleri. Bu temel şifa tekniği kendi canını acıtan ve acil ilgi ihtiyacında olan çocuklar üzerinde kullanılabilir. Herhangi bir durumda aileniz için kullanılabilecek harika bir tekniktir. Baş ağrısını gidermek, sırt ağrısını yok etmek ve tüm acının gitmesini emretmek için birebirdir. Bu şifa tekniği hayatınızı değiştirecektir.
Sözlü izin. Kişinin sözlü izni olmadan hangi rahatsızlıkları iyileştirebileceğimiz sık sorulan bir sorudur. Eğer üstünde çalışma yapılan insan bilinçsiz haldeyse ya da acil bir durum söz konusuysa onlarla çalışmak için yüksek benliklerinden izin alabilirsiniz. Bu kitapta kromozom değişikliği, DNA veya bilinçaltı programlamasıyla ilgili farklı şifa teknikleri de vardır. Bu teknikleri uygulamak üstünde çalışacak kişi sözlü iznine tabidir. Buna saygı gösterilmelidir. Ancak ne zaman isterseniz birine koşulsuz sevgi gönderebilirsiniz. Bu da bizi koşulsuz sevgi konusuna getiriyor. Koşulsuz sevgi. Bedende moleküler değişiklik yapmak için orada bir enerji olması gerekir. Bu en küçük parça olan atom için bile geçerlidir. Bir molekülün oluşması için onu yapan atomları bir araya getirecek enerjiye ihtiyaç vardır. Moleküler seviyedeki değişiklikleri gerçekleştiren şeyin enerji olduğu bilgisinden hareketle herhangi bir değişikliği yaratmak için uygun bir enerjinin hali hazırda bulunması gerekir diyebiliriz. Dolayısıyla bir hücreyi değiştirme ve bedeni iyileştirmek için de enerjiye ihtiyaç vardır. Vücut iki şekilde bu enerjiyi oluşturur: ısı ve enzimler. Vücuttaki her değişiklik ısı ve enzimlerle gerçekleşir. Eğer bu değişim var olan her şey Yaradan'ın aracılığıyla gerçekleştirilmemişse. Şifalar için var olan her şeyi Yaradan'a çıktığınızda koşulsuz sevginin enerjisine uzanıp onu alır ve bedene yerleştirirsiniz. Bu vücudun değişiklikler yapmak için ihtiyaç duyduğu enerjiyi ona verir. Bedene sadece kendi kendine iyileşmesi için emir vermek, onu gerekli enerjiyi sağlamak için kendi tekniklerini kullanmaya zorlar ve bu nedenle genelde bu kaynaklar yeterli değildir. Örneğin, eğer fazladan enerji olmadan bir kemiğe iyileşmesini emrederseniz, kemik bu emre uyabilmek için vücudun çevre kaynaklarından kalsiyum çıkaracaktır. Bu enerjinin ne kadarını kullanıyorum diye sorabilirsiniz. Vücutta herhangi bir değişiklik yapmak için yalnızca bir koşulsuz sevgi atomu gerekir. Örneğin, her şeyin yaratıcısı bu bedende bir değişiklik emredilir veya talep edilir. Komutunu veya talebini verdiğinizde değişikliği yapmak için vücuda gelen enerjiyi otomatik olarak görürsünüz. Başlangıç sınıflarında insanlara yukarı çıkıp sevgi almayı gözünde canlandırma işlemini adım adım öğretiyoruz. Ancak beyin hayalinde canlandırması gereken şeye alıştığı zaman bu işlem otomatik olarak gerçekleşir.
Nihayetinde şifalandırmayı şimdiki ana getiren şey sizin tanıklık etme becerinizdir. Yaradan şifayı gerçekleştirir. Siz ona tanıklık edersiniz. Fizikte tanıklık edilmediği sürece hiçbir şey var olmaz diye bir yasa bile vardır.